Türk Polis Teşkilatımız kurulduğu günden bu yana ülkemizin güvenliğini sağlamak, halkımızın huzur içinde yaşamasını temin etmek ve adaletin gücünü hissettirmek adına büyük bir özveriyle çalışmıştır. Şanlı tarihiyle milletimize büyük bir sadakatle hizmet eden teşkilatımız, insanı yaşat ki devlet yaşasın ilkesiyle temel hak ve özgürlüklere saygılı, hukukun üstünlüğüne bağlı, kanunlardan aldığı yetkiyle vatandaşlarımızın huzuru için suç ve suçlarla mücadele etmektedir. Birikimimiz, tecrübemiz, kabiliyetimiz ve teknik kapasitemizle milletimize en üst seviyede güvenlik hizmetini sunmaya devam edecektir. Terörle mücadele, organize suçlar, uyuşturucu ile mücadele, asayişin ve trafik düzeninin sağlanması başta olmak üzere geniş bir yelpazede tarafsız görev anlayışı ile yapmış olduğumuz görevler toplumun her kesiminin sevgi, saygı, güven ve desteğini kazanmıştır. Teşkilatımızın her bir mensubu suç ve suçlu ile mücadelesini kesintisiz bir şekilde sürdürmüş, vatanı ve milleti uğruna canını dahi vermekten hiçbir zaman kaçınmamıştır. Türk Polis Teşkilatımız yüz seksen yıldır halkımızın güvenliğini sağlamakla kalmayıp, toplumun her kesimine dokunarak kültürel ve sosyal alanlarda da önemli katkılarda bulunmuştur. Bugün düzenlenen bu ses yarışması, Emniyet Teşkilatımızın vatandaşlarımızla kurduğu güçlü bağın bir yansımasıdır. Bu yarışma sadece yetenek yarışması değil, aynı zamanda müziğin birleştirici gücünü ortaya koymuştur. Yarışmamıza baştan beri büyük bir özveriyle katkı sunan Pamukkale Üniversitesi Rektörlüğümüze ve çok saygın jüri üyelerimize, değerli sanatçımız Kutsiye ve ekibine, Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza ve çok kıymetli orkestra sanatçılarımıza, yarışmaya katılan tüm vatandaşlarımıza sergili, sergiledikleri performanslar ve bu programda emeği geçen personellerimize, teknik ekiplere ayrıca teşekkür ediyorum. Finale kalmaya hak kazanan finalistlerimizi en içten dileklerimle kutluyor, başarılarının devamını diliyorum. Bu özel günde başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor, kahraman gazilerimize sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Denizli'mizde ve ülkemizin dört bir yanında canla başla görev yapan meslektaşlarıma ve kıymetli ailelerine selamlarımı ileterek polis haftalarını kutluyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize şükranlarımı arz eder, saygı ve sevgilerimi sunarım.
Çınlar gök kubbede aşkın, Seyri safhada yıldızlar siyaha yanmış. Ben de ne olur hayata bir daha.
Bu yüzündeki Gülümseme İstanbul'a gidene kadar devam edecek. O da sizlerin sayesinde, hepinizin sayesinde. Denizli'ye gerçekten bu muhteşem şehre birçok kez geldim. Ne kadar şirin, ne kadar güzel ve enerji yüksek bir şehir olduğunu bir kez daha gördüm. Bir kez daha teşekkür ediyorum. En başta Sayın Valim Ömer Faruk Coşkun ve değerli eşlerine, Büyükşehir Belediye Başkanımız Bülent Nuri Çavuşoğlu ve değerli eşlerine, Bölge Adliye Cumhuriyet Başsavcısı Önder Yeniçeri ve değerli eşlerine, Vergi Mahkemesi Başkanı Ersin Gökpınar, Kökpınar, Körpınar ve eşlerine, Baro Başkanı Avukat Ufuk Kök ve eşlerine, Pamukkale Kaymakamımız Uğur Bulut Beyefendi'ye, İl Jandarma Komutanımız Hıdır Ayçiçek ve değerli eşlerine ve ev sahibimiz Denizli İl Emniyet Müdürümüz Yavuz Sadiç Beyefendi'ye ve eşlerine kocaman bir alkış rica edeceğim. O kadar güzel günlere gittim ki e, şunu söyleyebilirim ki ben müziğe başlayalı baktım şöyle bir otuz beş yıl falan olmuş. Hatta yedi yaşındaydım, çöpten çaldığım tek telli mandolinle başlamıştım. Yani onun tek teliyle çala çala bir şeyler yapmaya çalışmıştım. Ama bu, bu tür yarışmalara ben de katılmıştım. Gerçekten bunun heyecanını orada çocuklarımızı dinlerken, arkadaşlarımızı ve değerli büyüklerimi dinlerken ben de onlarla birlikte heyecanlandım. Şimdi sonuçlar benim elimde. Birincimiz, ikincimiz, üçüncümüz benim elimde ama onlar benim için hepsi teker teker birinci. Hepsine kocaman bir alkış rica edeceğim. Çiçeklerim dökülür her mevsim sonra yeniden açar. Ümidimin boynu bükülür sonra deniz bin defa taşar. Bin defa taşar. Vurgun değmeyin yaşlarıma, benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin.
Acaba ödül neymiş? Biz de merakla bekliyoruz, heyecanla.
Tamam. Üçüncü kardeşimizin Gizem Hanım'ın hediye çekini merak ediyor muyuz? Ben gördüm burada. O zaman çevirelim başkanım. Şöyle çevirelim. Efendim? Çevirelim tamam. Hediye çekimizi çevirdik.
Alkışlarınızla.
Ben de Denizli Organize Sanayi Bölgesi ve Denizli sanayicileri adına, tüccarları adına, Denizli halkına, halkı adına e, Emniyet Teşkilatımızın yüz sekseninci kuruluş yıldönümü dolayısıyla tebrik ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Tabii ki beraber verelim takdim edilmediğimizi.
Sayın Derya Baltalı, Kutsi Emniyet Müdürümüz eşliğinde verecekler.
Sayın Valim, evet, böyle, böyle gelin, böyle gelin lütfen siz. Ben bunu.
Değil mi? Siz ortadan tutun. Tamam, tamam, tamam. Beraber.
Çeki çevirse. Herkes merak ediyor.
Herkese bir gösterelim.
Türk Polis Teşkilatımızın yüz sekseninci kuruluş yıl dönümünü kutluyorum, tebrik ediyorum. Bu vesileyle ilimizin güvenliği ve huzuru için gece gündüz demeden fedakarca çalışan bütün polis arkadaşlarımızı, emniyet teşkilatı mensuplarımızı müdürümüzün şahsında tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bu vesileyle tekrar şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum. İyi ki varlar, iyi ki varsınız. Ayrıca bu organiz-, bu organizasyonun hayata geçirilmesinde emeği geçen yine başta müdürümüz olmak üzere bütün herkese teşekkür ediyorum. Teşrifleri için sanatçımıza, Kutsi Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, yine destekleri için Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanımız Derya Bey'e teşekkür ediyoruz. Katılımlarıyla güç katan bütün, e, sanatçılarımıza diyelim artık, yarışmacılarımıza teşekkür ediyoruz. Başarıları daim olsun. Saz ekibine çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir gece oldu. Bütün emeği geçenlere, herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Eski güvenlik kolluk kuvvetlerinde çalışmış bir kardeşiniz olarak, evet, Sesimiz Emniyette yarışmasına katılmaktan gerçekten e, çok onur duydum. Hele ki böyle bir galibiyetle ayrılmaktan ayrı bir gurur duydum. Sağ olun, var olun. İnşallah daha fazla etkinliklere böyle vesile olur İl Emniyet Müdürlüğümüz. Herkesin ayaklarına sağlık. Beni destekleyen, bana oy veren, benim birinci olmama sebep olan hocalarıma da teşekkür ediyorum. Orkestraya da teşekkür ediyorum. Bizlere katlanıyorlar iki günden beri. Çok sağ olun, var olun. Kalbi aslıdır, karlı dağlar gibi başı pusludur. Zeynep'im, Zeynep'im.